Merhaba arkadaşlar, ben babakaro, tekrardan yeni videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar biliyorsunuz ben her gün ekipmanlarımı yenilenmeye çalışıyorum ve her gün size en iyileri göstermeye çalışıyorum. Biliyorsunuz uzun vadedir ben e, fifine e, diye bir marka var. E, fifine ile çalışıyorum. Yani çalışıyorum derken ürünleri bana gönderiyorlar sağ olsunlar. E, bu sefer yani önceki seferlerden tabii ki burada e, mikrofon, zaten mikrofonu fifine göndermiş. Gerçekten çok sağlamdı. Önceki sefer bana e, AmpliGame e, tabii ki e, headset, e, gaming headset AmpliGame H üç göndermişler. Gayet memnundum. Gayet de kullandım ve kullanışlı. Yani inanın ki fiyat performansında çok sağlam bir e, ürün. Bunu söyleyebilirim. Sağlam bir üründü gerçekten. Yani fiyatına göre bu şirket inanılmaz bir şeyler yapıyor. Ee, inceledim. Videosu vardır. Tabii ki burada üstten e, görebilirsiniz bu videoyu da. E, ve izleyebilirsiniz. E, gerçekten inanılmaz bir sesi vardı. E, geçen de fifine bana bir yeni bir mikrofonumuz çıkmış. Tabii ki bunu bizim için inceler misin? Yani ne kadar memnun kalacaksın diye bir mail geldi ve ben de teşekkür ettim. Dedim ki tabii ki ben sizin ürünlerinizi her zaman beğeniyorum. Bu sefer de kesinlikle ve kesinlikle inceleyeceğim. Burada böyle şeyler yapıyorlar ya böyle. Ve bu sefer tabii ki bu geldi. İnanılmaz bir ürün karşımızda arkadaşlar. AmpliGame e, burada böyle gösteriyorum. Hatta AmpliGame H altı. Buradan gerçekten sağlam ve inanılmaz bir ürün. Burada arka taraftan veya tam plandan hiçbir şey yazamıyor. Sadece burada bir şeyler gösteriyor. Tabii ki buradan da headset consider, yani U S B ile çalışıyor. Ee, yani U S B tak çalıştır, tak çalıştır. Çok güzel bir şey benim için. Ben hızlı, her zaman hızlı çalışmaya <laughs> çalışıyorum. Ee, o yüzden bu güzeldir. Ee, mikrofon Polar'dır. Ee, Clear Audio ses temizlemesi var tabii ki. En güzeli. E, mikrofonu gerçekten e, methedecek kadar bir kalitesi var mı yok mu bilemiyoruz. O yüzden bunları hepsini beraber inceleyeceğiz ve e, bunu sağ olsun e, fifine gönderdi. Şimdi de tekrardan teşekkür ederim. Fifine Elite Music'in üzerine bu e, mikrofonu ya bu headset'i, kulaklığı göndermiş. Bununla eğer ki satın almak istiyorsunuz kesinlikle ve kesinlikle linki açıklamaya bırakıyorum. Linkin üzerine satın alırsınız, çok çok sevinirim. Gerçekten fiyat performansından bence bugüne kadar gelmiş geçmişten en güzel kulaklıklardan birisi olabilir. Tabii ki ben kaliteli kulaklıklarda e, kullandım. Onlar bile birçok şey sorun yaşıyor. Ama bu kulaklık ne kadar iyi olduğunu hep beraber göreceğiz tabii ki. Buradan direkt biz bir açalım. Çat diye açtım abi. Buradan sıfır bir kulaklık. Buradan da böyle bir şekilde açalım değil mi lan? Böyle. Ah. Neler çıkıyor? Aa. Burada ne çıktı bakalım. Burada beraber göreceğiz. Burada fifine H U S B altı H altı yani buradan geliyor arkadaşlar. Burada neler yazıyor bakalım. Buradan B iki versiyon diyor ki. Buradan bir şeyler gösteriyor. Tabii ki buradan headset nasıl kullanıyor, kulaklık nasıl çalıştığını her şeyi gösteriyor. Tabii ki nasıl e, bilgisayardan kullanma kullanma havuzu diyebiliriz arkadaşlar. Kullanma havuzu var tabii ki. Ben çok fazla bunlara takmıyorum. O yüzden bunu yapamıyorum. En önemli şeylerden birisi bizim budur arkadaşlar. Çok fazla bir şey yok. Bu geldi. Bu güzellik geldi arkadaşlar. Aa, çanta var. Oğlum çanta ne? Çanta ne alaka? Ha, kulaklığı takacaksın abi. Kulaklığı içine atacaksın. Ki güzel güzel abi, güzel bir çanta ve buradan da çantanın üzerine fifine yazıyor. Bak abi, adamlar işini yapıyor ya. Vallahi deri gibi. Deridir lan. Deri mi? Bilmiyorum. Ama böyle bir çanta var. Ee, yani bunu da çantanın üzerine, hadi diyelim bir yere gittiniz falan. Çantanın üzerine içine atacaksınız abi. Kulaklığınız bir şey olmasın diye. Ah, ben attım abi. Siz de atın. Aldıysanız tabii ki. Böyle atacaksınız abi içine. Ah, tak diye her yere götürebiliriz. Bozulmadan, herhangi bir şey olmadan sağlam bir şekilde götüreceğiz abi. Şimdi bakalım e, gerçekten içindeki e, kalite ve marka nasıl olacağını merak ediyorum. Buradan da tabii ki bir şey daha çıktı. Buradan mikrofonu çıktı. Yani o mat-, mateden şey budur abi. Aha, mikrofon burada. Bakalım. Şimdi burada bakacağız arkadaşlar. Burada önceki Fifine'de ben size dedim gibi yani e, şeydi, çok sağlam bir yapıya sahipti. Buralardaki plastik R G B, tabii ki bunlar R G B'dir arkadaşlar. Bunları takacağız zaten, göreceğiz. E, R G B buradakileri bir deri gibi. Ben her zaman şey yapıyorum da şapka takıyorum ama şapkayı taktığım halde bile abi tamamen kafaya oturdu. Yani kulaklığın içinde herhangi bir cızırtı, herhangi bir şey yok. Buradan da üstünde de böyle bir şekilde, yani kırılacak bir şey yok abi. Çok sağlam duruyor gerçekten. Buralar, buradakiler demirdir tabii ki. Bunlar demir. Çok sağlam bir şekilde duruyor.
Sesi geliyor değil mi? Demirdir. Buradaki bir deridir. Çok sağlam, sanki bir el yapımı bir deride e, başlamışlar burada. Yani tamamen hesaplanmış. E, gerçekten. E, buralardan arkadaşlar başka bir şey yok. Buradan mikrofon takabilecek yerimiz vardı tabii ki. Mikrofonumuz da burada arkadaşlar. Bunu da e, takıyoruz. Birçok kişi yani dışarıdan mikrofon alıyor. Yedek mikrofon alıyor ya dışarıdan mikrofon. Harici bir mikrofon kullanıyor benim gibi. Ee, ama bence yani siz bir harici mikrofon kullanmasanız bile bunu arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Çünkü kalitesi çok yüksektir ve bunu tabii ki deneyeceğiz arkadaşlar. Geçersek kabloya, kablosu gayet uzun. Bir bakalım, açalım abi arkadaşlar beraber. Hep beraber açıyoruz abi. Bizimki böyle bir şeyimiz var. Doğalız. O yüzden açıyoruz abi. Burada kabloya bakın. Bu bir metre. Tamam. iki metre. <laughs> Ulan üç metreye kadar gidiyor. üç metreye kadar bir e, kablo mu olacak abi? Yani şimdi bu kablo gerçekten çok uzun. Kablonun uzunluğunu boş verin. Burada kablonun aslında kalitesine bakalım. Abi. Abi. Kalitesi gayet sağlam abi. Vallahi hiçbir şekilde bozulmasına yani engel olamaz. Buradan da U S B de böyle bir şekilde bir U S B'ye sahiptir tabii ki. Buradan da güzeldir arkadaşlar. Yani güzel bir kablo burada duruyor arkadaşım. üç, üç, üç metreye kadar gibi yani diye düşünüyoruz. Buradan da yedi nokta bir bir şey var arkadaşlar. yedi nokta bir, yani burada ses equalizer'i gibi düşünebiliriz. Ses equalizer'inden kullanabiliyoruz. Yani burada sesin birkaç tane, bir üç tane seviyesi var arkadaşlar. Bunu yedi birden bakarız. Bak yedi bire bakar, yedi bire basarsınız arkadaşlar. Burada yazıyor. Müzik dinleme. Bakın burada müzik dinleme var. Oyun var. Film izlenmesi var. Yani burada bunları hepsini yazıyor arkadaşlar. Burada tamamen gösteriyor. O yüzden herhangi bir sorun yaşayamazsınız. Yani buradan da yazıyor. Film, oyun, müzik dinleme. Yani üç tanesi var buradan. Ve buradan da tabii ki ses, yani mikrofon açma kapatması var ve buradan da yedi nokta bir yazılan bir şeyimiz vardır tabii ki. Buradan da yedi nokta bir yazılıyor. Geçelim bakalım denemeler nasıl olacak. Bence artık mikrofona bile ihtiyacınız yok. Yani birçok kişi mikrofon alabilecek bir güçte değil. Çok fazla. Bu kulaklık gerçekten bunu karşılıyor. Yani bana söyleyen budur ve bunu ta- tabii ki biz inceleyeceğiz ve inceledikten sonra göreceğiz. Geçelim bakalım bu oyunda denemeler nasıl olacak. Haydi geçelim arkadaşlar. Ya abi çok müthiş duruyor ha. Baksana. Güzelliğe bakın ya. Gerçekten güzelliğe bakın abi.
Bak kablo, bak mikrofonu gerçekten çok çok sağlam. Yani mikrofon sağlam olduğundan uzaktan bellidir tabii ki. Buradan da R'ler yazıyor. Buradan üstten de böyle. Yani derisi de çok çok sağlam arkadaşlar. İnanın ki çok güzel bir deriye sahiptir yani incelemesini. Buradan tabii ki böyle uzaktan da böyle bakarsınız abi. Çok şık duruyor. Yani buradan da abi üstüne bak. Buradan herhangi dışarıdan herhangi bir şekilde hiçbir ses alamıyorsunuz. Yani bunun güzelliği de budur. Tabii ki buradan da arkadaşlar yani böyle bir şey var. yedi nokta bir, hatta böyle bak bir göstereyim. yedi nokta bir arkadaşlar böyle bir şey gösteriyor buradan da. Arkadan da böyle bir şekilde, yani buradan biraz görmesi zor oluyor gibi. Ama buradan da tabii ki buradan bakın. Buradan hatta daha yakınlaştıralım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yani buradan da geldi. Uf. Biraz böyle her neyse. Evet gösterdik. Bak gösterdik. Şimdi böyle. Burada abi oyun, müzik ve video. Burada da ses açma kapatması var tabii ki. Böyle bir şekilde görünebiliyor. Buradan da mikrofon kapatması var, açması var tabii ki. Buradan da böyle bir şekilde. Yani bakalım bunlar çalışıyor mu? Şimdiye kadar ben e, mikrofonda konuştum. Şimdi geçelim şeye. Yani direkt buradan mikrofonda nasıl çalışıyor? Şimdi ben tekrardan buraya geldim ve mikrofonla konuşuyorum. Yani buradaki mikrofonla konuşuyorum. Pır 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 pır. Tamam mı? Bir bakalım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kapatmıştım sesi, o yüzden gelmiyordu. Şimdi tekrardan bakın, burada ses açma kapatması var. Ben tekrardan açıyorum, kapat. Ses geliyor, ses geliyor. Ses geliyor, ses geliyor. Ve gerçekten de sesi mükemmel olabilir. Şimdi ben de duyamıyorum tabii ki. Sizinle beraber duyacağım. Bakalım nasıl bir sesi var. Buradan hariç arkadaşlar bakın buradaki güzelliğe bakın. Ya ben bunlara bunları böyle bırık bırık bunları bunları tabii ki çok bayılıyorum. Buradan tek sorun renkleri değiştiremezsin. Tabii ki bu da e, Fifine'in kendi logosu. Güzelmiş değil mi lan? Ben benziyorum. O yüzden teşekkür ederim. Bakalım oyunda ne kadar performans gösteriyor. Yani ne kadar ses güzelliği var. Bunu da beraber göreceğiz. Şimdi ben bir e, şeye gidiyorum. Bir maça gidiyorum. Bakalım nasıl gidiyor. Şimdi buradaki mikrofon sesi inanılmaz güzel. Bize nasıl bir ses veriyor merak ediyorum açıkçası. Buradan alacağızlar. <laughs> Alalım ben de bunu.
I am both shield
Bakalım ses nasıl? Aha, team match. En düşük benim lan.
Enemy kill.
Ana.
Oh.
Öldüm mü? Ölmedim lan. Tamam.
Eliminate.
Hayda. En azından bir kişi öldürdük lan.
Adios. Reloading.
Hayda. Abi niye böyle yapıyor lan?
Still in sight. Still in sight.
İyi lan, bu silah daha iyi lan. Hayda. Kendi silahım daha iyi lan. <laughs>
Reloading.
Abi bunlar nasıl oynuyor lan?
Get out of my way!
Abi nasıl tık tık vuruyor lan? Anlamadım bu işten. Vay dedem. yetmiş dört seksen bir.
Face your fear!
Cutting their vision.
Hayda. Jet herkesi herkesi öldürdü lan Jet.
Go ahead. Stand your ground.
İyi, üç kişi öldürdüm lan. <laughs> Burada bunu bir alayım.
Remove.
Anam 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 anam. doksan dört doksan dört lan. Vay dadam.
Who's next?
Good attempt.
Anam bu kazandık lan. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, ben hala bu mikrofonu kullanıyorum. Yani gerçekten de sesi çok çok sağlam geliyor bence. Yani bu fiyata göre çok çok iyidir arkadaşlar. Artık ben başka bir mikrofonu kullanma şansım ya kullanma ihtimalim var mı? Yok bence. Bu yüzden arkadaşlar bu mikrofonu gerçekten tavsiye ediyorum. Hem yani AmpliGame, bak AmpliGame arkadaşlar H altı, unutmayın, açıklamada linkini bırakıyorum. Oradan satın alabiliyorsunuz. Hem kalite olarak hem dışarıdan herhangi bir ses alamıyorsunuz. Hem de güvenli olarak, gerçekten güvenli amaçlı olarak sağlam bir şekilde, yani kırılma şansı bile yok. Bunlar da tabii ki demirdir, ben söylediğim gibi ve bu kulaklığı gönül rahatıyla bu fiyattan alamazsınız ve bulamazsınız, emin olabilirsiniz. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, arkadaşlar bu video da buradan bitti. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.